Herkese merhabalar. Ben Gözde. Bugün skolyozum için egzersiz yapamadım. Ama annemi spora götürdüm. O da şeker hastası olacakmış, yani olmaya başlamış henüz başlarında. O yüzden doktor spor yap, zayıfla dediği için spor salonuna yazıldı. Orada benim evde yaptığım egzersizleri yapıyor. Çünkü o kendi evde yapamıyor. Hani biraz yaşından dolayı. İsterseniz siz de yani yapamıyorsanız öyle spor salonlarına gidebilirsiniz. Paranız varsa gidebilirsiniz. Neden olmasın. Ama paranız yoksa ya da evde kendiniz egzersiz yapabiliyorsanız neden spor salonlarına para verebilirsiniz? Yani vermeyin de, yani gerek yok. Türkiye'nin ekonomik şartlarını biliyorsunuz. Yani kendiniz yarım saat egzersizinizi yani yapabilirsiniz evinizde hiç para vermeden. Parklara gidebilirsiniz. Parklarda güzel aletler var ama bizim evimizin önündeki parkta yok maalesef. Ama onun için de başka parklara gidebilirsiniz. Ne diyoruz o zaman? Egzersiz yapmayın kalmasın. Görüşmek üzere. Beni takip etmeyi